Maskeyi elimize aldığımızda ağız ve burun tamamen kapanacak şekilde kulaklarımızın arkasından geçirdik iplerini ve maskenin tel kısmı üste gelmesi gerekir ve burnumuza bu maskeyi metal kısmını bastırmak suretiyle yerleştiriyoruz. Aynaya bakarak maskenin tamamen ağzımızı, yüzümüzü kapladığından emin olmamız gerekiyor. Her maskeye dokunduğumuzda mutlaka el hijyeni sağlamamız gerekir. Çünkü en önemli bulaş yollarından birisi de ağzımızı veya burnumuzu ellediğimizde elimizin kirlenmesi, o kirlenmiş ellerimizin etrafa bir şekilde bulaştırmasıdır. Maskeyle işimiz bitti veya çıkarmamız veya değiştirmemiz gerekiyor ise yine en temiz olduğunu düşündüğümüz kulaklardan, arka tarafındaki iplerden tutuyoruz. Maskemizi çöpe atıyoruz. Fakat maskeye ellerimle dokunduğum için ellerimi yıkıyorum. Mutlaka alkol içeren el antiseptikleriyle dezenfekte etmem gerekiyor. Unutmayalım, sağlık bizimle başlar. Tedbiri ellerden bırakmayalım.